Sinem sehpa üzerine tepsiyle birlikte bir pasta ve tabak koyduktan sonra aşağıdaki işlemleri sırasıyla yapıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Birinci işlemde pastanın tepsiye yaptığı basınç değişmemiştir. Birinci işlemde Sinem pastayı dikey olarak ortadan ikiye keserek arkadaşına veriyor. Pastayı ortadan ikiye dikey olarak kestiğinde bir bölmesinin ağırlığına pastanın G kadar diyelim. Diğer yarısının da ağırlığına G kadar dediğimizde ve yüzeyle temas ettikleri alana da S kadar söyleyebiliriz. Basıncı başlangıçta pastanın tepsiye uyguladığı basıncı inceleyeceğiz. Başlangıçta 2G ağırlığında pastamız var ve tepsiye temas ettiği yüzey alanımız 2S kadar ve basıncımız ikiler sadeleştiğinde G bölü S kadardır. Ortadan ikiye kesip arkadaşına verdiğinde sadece yarım dilimi kalacaktır pastanın ve burada yarım dilimin ağırlığı G kadar ve temas ettiği yüzey alanı S kadardır. Basıncın değişmediğini görmüş oluruz. Birinci ifademiz doğrudur. 2. İkinci işlemde tabağın sehpaya yaptığı basınç artmıştır. Başlangıçta tabağın sehpaya yaptığı basınca baktığımızda sehpayla temas ettiği yüzey alanım değişmeyecek. İkinci işlemde tepside kalan pastayı dikey olarak ikiye keserek tabağa koyuyor. Pastanın yarısını tabağa koyduğunda yüzey alanım sabit olacağı için ve burada pastanın ağırlığı da ekleneceği için tabağın ağırlığına ağırlığım artacaktır. Ve tabağın sehpaya uyguladığı basınç da ağırlık arttığı için artar diyebiliriz. Doğrudur. 3. İkinci işlemde sehpanın yere yaptığı basınç azalmıştır. İkinci işlemde sehpanın yere yaptığı basıncı inceleyecek olursak, sehpanın ağırlığı ve sehpanın üzerindeki cisimlerin toplam ağırlığı bölü sehpanın yüzeyle temas ettiği yer ile temas ettiği yüzey alanı. Bu sehpanın ayakları kadardır yüzey alanı, ayakları toplamı kadardır yüzey alanları ve sabittir, değişmemiştir. İkinci işlemde tepside kalan pastayı dikey olarak ikiye keserek tabağa koyuyor. Buradaki pasta buraya geldiğinde, tabağa geldiğinde ağırlığında da bir değişiklik olmayacaktır. Toplam ağırlık değişmeyecektir. Bu nedenle basıncım da sabit, değişmez diyebiliriz. Üçüncü ifademiz yanlıştır. 4. Üçüncü işlemde tepsinin masaya yaptığı basınç azalmıştır. Üçüncü işlemde Sinem tepside kalan pastayı yiyor.
Tepsinin masaya yaptığı basıncı inceleyecek olursak, yüzeye etki eden ağırlığı ve yüzey alanım dediğimde pastayı yediği için ağırlığım azalacaktır ve tepsinin masaya yaptığı basınca baktığımızda tepsinin masayla temas ettiği yüzey alanı değişmemiştir. Bu nedenle basıncım azalır diyebilirim ağırlıkla doğru orantılı olarak. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.